Gazze'de değerli arkadaşlar saatte beş çocuk ölüyor. Bakın Hiroşima'daki felaketten daha büyük bir felakettir. Hiroşima'da çocuklar bir anda öldüler ve onun için şiirler yazdık biz. Fakat Gazze'de çocuklar bağıra bağıra ölüyor. Saatte beş çocuk ölüyor. Şimdi hükümet de arada bir çemkiriyor görünüyor ama gerçekte her türlü malzeme, gemiler dolusu her türlü lojistik devam ediyor. Arkadaşlar lojistik savaş kazandıran kaybettiren bir olgudur. Bakın ben size bazı rakamlar vereceğim. iki bin yirmi üçün ilk on ayında İsrail'e tam dört milyar dört yüz yetmiş dokuz bin iki yüz kırk iki e, dolar gitmiş. E, dolarlık ihracat yapılmış. E, bu rakamı düzeltiyorum. dört milyar, e, evet evet dört milyar dört yüz yetmiş dokuz bin iki yüz kırk iki e, dolar gitmiş. iki bin yirmi üçün sadece Kasım'ında yapılan ihracat miktarı üç yüz yirmi sekiz milyon dört yüz yirmi altı bin dört yüz doksan arkadaşlar. Silah ve mühimmat iki bin yirmi iki yılında beş yüz seksen iki bin dolar iken bakın bu ilk e, on ayda ikiye katlanmış sekiz yüz yirmi üç bin dolar olmuş. Yani yıl sonuna geldiğinde iki kat artmış olacak. Bu tezatı da buradan ve dikkatinize sunuyorum. Yani İsrail'e bir yandan böyle e, yani yalandan çemkirirken el altından da bu lojistik desteğinin silah desteği dahil olmak üzere devam ettiğini söylemek istiyorum.